Davamız başka. Aşkımız başka. Bak Muharrem.
Ee, sana baktım Recep. Söyle.
Kullanıyor musunuz? Var mı merakınız? Takip ediyor musunuz? İzliyor musunuz?
Evet, e, vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görülmektedir. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci.
Terbiyesiz diyemezsin. Terbiyeyi senden mi? Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Böyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Minute.
Uh,
One minute. One minute.
Well, you know.
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
Sayın Akar lütfen. Haydar alın süremi dondurun. Haydar sen de hep oradan el kaldırıyorsun, dövüş çıktığında tüyüyorsun. Bak seni görüyorum.
Yüze vurur ifadesi yeniden tek başına iktidarız bir tanesi.
Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bulduk. Farkımız bu.
Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor.
Ben bir de Sayın Bakan'a şiir yazdım. Kurbanam kalın kaşına, taç yakışan başına, bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Masaya çık tepin istersen.
Ve meclisi alinizi teşkil eden Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Siz kalabalıkta yiğitlik yapıp tenhada siniyor, pusuyorlar. Gerçi hep böyle böyleydiler. Hep aynı havadaydılar. Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyorum. Son
Bana laf atarken dikkatli olun. Bakın ben çok seviyeli bir üslup tutturmaya gayret ediyorum. Raydan çıkartmayın. Şu bardağı da şuradan alın. <laughs>
Endişelenmeli miyiz?
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Hayır.
Ya sen geri zekalı mısın?
Kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu?
Kanalizasyon borularını bağladılar.
Bir eksiğimiz var. Sayın Levent Gönt.
Olur mu öyle şey ya? Beni küfür ettireceksiniz.
Sözünü hatırlatarak deve eşek metaforuna bir katkıda bulunmak istiyorum. Devede de boy var ama kırkı birden bir eşeğin arkasından giderler. Uyuz muyuz artık onun, onu, onu içinizdeki baytarlara sorun.
Başbakanlık gitti. Koltuk elimizde kaldı.
Nerede bir zalim varsa onun yanında olacağız ve
Halis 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 e, Halis e, Halis bunu söylemekte Türkçesini ifade etmek.
Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Vardık. Bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik. Burada da babayı bulduk.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
altı milyon insafsız, insanın insafsız.
Diyeceğiz. Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Süleyman Demirel yoktur. Necmet Erdima er, Erda dışında küçük çekmeliler haykırıyor. Küçük çekmecedeyiz. Muhterem küçük çekmeliler.
Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı müdafaa yoktur. Sathı müdafaa vardır.
Şey yapmadık. Biz orada bulduk bunları. Üstünde oturalım mı oturmayalım mı diye düşündük. Baktık oturmuyor, oturamadık. Üstünde civciv çıkacak çünkü.
Emsalettin, Ek, ek, Ekmalettin, İhsan.
Şaşmaz ferasetiyle bugünleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İyi Parti.
otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun?
Bugün yirmi üç, yirmi üç affedersiniz. <laughs> Çok mutluyum. Bugün yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet.
Dinlemesini öğreneceksin. Geometrik çoğunluğunuza bizim adamlığımızın zekatını size versek siz zengin olursunuz. Zengin olursunuz, zengin.
Mahur beste çalıyor. Kış geliyor. Yani winter is coming.
Çok büyük çalışmamız ama geri al. Geri al.
İkide mi kalkacak? Kardeşim ikide gidip oturuyorum. Ondan sonra uçak kalkmıyor, iki oluyor, iki on beş, iki buçuk. Ulaştırma Bakanı da burada, uçak hala kalkmıyor.
Trump'un sert üslubunun aleyhine olacağını düşünenler yanılmıştır. Nihayetinde Trump'suz bir A B D hayali kuranlar sandığa sıkışmış kalmıştır. Trump'un Orta Doğu'ya bakışı kadar biz Trump'un seçilmesi...
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden, illerinden birisi Trakya ve ilçe.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Efendim doksan yedi yılına itibaren on seçim kaybetmiş olduğunuz e, istifayı düşünüyor musunuz efendim?
Çok mu arzuluyorsun?
Analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
Geri geri.
Gençler.